Geleceğin eğitim paradigmalarını keşfe çıktığımız bu belgeselde bilimin ve teknolojinin sınırlarını zorlayan bir kavramı ele alıyoruz: Holografik üniversiteler. Yüzyıllardır süregelen fiziksel eğitim kurumlarının yerini sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle desteklenen tamamen holografik bir öğrenme ortamının alıp almayacağını derinlemesine inceleyeceğiz. Bu dönüşümün getireceği potansiyel faydaları, karşılaşabileceğimiz zorlukları ve eğitimin geleceğini nasıl şekillendirebileceğini mercek altına alacağız. Holografi, temelde üç boyutlu görüntülerin oluşturulması ve kaydedilmesi teknolojisidir. Lazer ışığı kullanılarak bir nesnenin ışık alanı kaydedilir ve daha sonra bu kayıt nesnenin gerçekçi bir üç boyutlu görüntüsünü yeniden oluşturmak için kullanılır. Holografik görüntüler, nesnenin her açıdan görülebilmesini sağlar ve derinlik hissi verir, bu da onları sıradan iki boyutlu görüntülerden ayırır. Bu teknoloji, gözlerimizin doğal olarak üç boyutlu dünyayı algılama biçimini taklit ederek görsel deneyimi eşsiz bir seviyeye taşır. Görüntüler, fiziksel bir ekran veya gözlük olmaksızın uzayda asılı duruyormuş gibi görünür. Bu da onları interaktif ve sürükleyici kılar. Tarihsel olarak holografi, 1947'de Macar-İngiliz fizikçi Denis Gabor tarafından elektron mikroskobu çözünürlüğünü iyileştirme çalışmaları sırasında teorize edilmiş ve bu çalışmasıyla 1971 Nobel Fizik Ödülünü kazanmıştır. Ancak lazerin keşfiyle birlikte 1960'lı yıllarda Michigan Üniversitesi'nden Emmett Leith ve Juris Upatnieks'in optik bir tezgah üzerinde yaptıkları deneylerle ilk başarılı lazer destekli holografik görüntüler üretilmiştir. Bu ilk adımlar holografinin potansiyelini gözler önüne sermiş ve teknolojik gelişimin önünü açmıştır. Başlangıçta bilimsel araştırmalar, güvenlik amaçlı kimlik doğrulama, örneğin kredi kartları ve pasaportlar üzerindeki hologramlar ve sanat eserlerinin oluşturulması için kullanılan holografi, günümüzde çok daha geniş bir uygulama alanına yayılmıştır. Eğlence sektöründe özellikle konserlerde ölmüş sanatçıların sahnede canlı performans sergilemesi, örneğin Tupac Shakur'un Coachella'daki performansı, büyük yankı uyandırmıştır. Bu tür gösterimler teknolojinin etkileyiciliğini ve insanların hayranlığını bir kez daha ortaya koymuştur. Tıp alanında cerrahlar kompleks anatomik yapıları üç boyutlu olarak inceleyebilir, ameliyatları simüle edebilir ve eğitim amaçlı olarak öğrencilere gerçekçi insan organlarının holografik modellerini gösterebilirler. Bu sayede riskli ameliyatlar öncesinde detaylı planlamalar yapılabilir ve tıp öğrencileri pratik deneyim kazanabilir. Mühendislik ve tasarımda prototipleme süreçleri hızlandırılabilir. Ürün tasarımcıları tasarladıkları nesnelerin sanal modellerini holografik olarak görüntüleyerek fiziksel prototipler üretmeye gerek kalmadan detaylı incelemeler yapabilir ve tasarım kararlarını daha hızlı alabilirler. Reklamcılıkta ürünler ve hizmetler tüketicilere daha dikkat çekici ve interaktif bir şekilde sunulabilir. Mağazaların vitrinlerinde veya fuarlarda sergilenen holografik ürünler müşterilerin ilgisini çekerek satışları artırabilir.
Bu gelişmeler holografinin sadece bir bilim kurgu unsuru olmaktan çıkıp günlük hayatımızın birçok farklı alanında kendine sağlam bir yer edinme potansiyelini gözler önüne sermektedir. Gelişen donanım ve yazılım teknolojileri sayesinde holografik sistemler giderek daha kompakt, daha uygun fiyatlı ve daha kullanıcı dostu hale gelmektedir. Eğitim alanında holografinin kullanımı da giderek artan bir ilgi odağı haline gelmiştir. Özellikle son dönemde yaşanan küresel salgınlar ve doğal afetler gibi durumlar uzaktan eğitimin önemini ve yaygınlığını gözler önüne sermiştir. Bu dönemlerde fiziksel sınıfların kısıtlamaları ve sanal derslerin tek düze, interaktif olmayan doğası daha belirgin hale gelmiştir. Birçok öğrenci ekran başında saatlerce ders dinlemekten yorgun düşmüş, motivasyon kaybı yaşamış ve ders materyalleriyle gerçek anlamda etkileşim kuramamıştır. İşte tam da bu noktada holografik teknolojiler uzaktan eğitimi çok daha sürükleyici, etkileşimli ve dolayısıyla etkili bir deneyime dönüştürme vaadiyle öne çıkmaktadır. Bir düşünün. Tarih dersinde Antik Roma'nın arenalarında gladyatörlerin dövüşünü canlı bir holografik simülasyon olarak izleyebilirsiniz. Sadece bir tarih kitabının sayfalarındaki resimlere bakmak yerine. Coğrafya dersinde Everest Dağı'nın zirvesine sanal bir tırmanış yapabilir, farklı iklim bölgelerinin bitki örtüsünü ve hayvan popülasyonlarını üç boyutlu olarak gözlemleyebilirsiniz. Biyoloji dersinde insan anatomisini en ince ayrıntısına kadar organların ve sistemlerin işleyişini gösteren hareketli holografik modeller üzerinden inceleyebilirsiniz. Sanki gerçek bir kadavra üzerinde çalışıyormuş gibi, ancak etik kaygılar olmaksızın. Fizik deneylerinde yerçekiminin nasıl çalıştığını, elektrik devrelerinin nasıl kurulduğunu veya bir molekülün bağlarını gerçekçi simülasyonlar üzerinde ellerinizle manipüle ederek deneyimleyebilirsiniz. Tehlikeli veya maliyetli deneyler sanal ortamda güvenli ve sınırsız bir şekilde tekrarlanabilir. Kimya derslerinde atomların ve moleküllerin birleşerek farklı bileşikler oluşturduğunu, bu süreçleri üç boyutlu olarak görselleştirerek çok daha iyi anlayabilirsiniz. Bu tür holografik dersler, öğrencilerin sadece pasif bir şekilde dinlemekle kalmayıp aktif olarak deneyimlemesini, keşfetmesini ve dolayısıyla öğrenme sürecini kökten değiştirebilir. Öğrencilerin merak duygusu tetiklenir, problem çözme becerileri gelişir ve öğrendikleri bilgileri çok daha uzun süre akıllarında tutmaları sağlanır. Bu, teorik bilginin pratikle birleştiği gerçek bir öğrenme devrimi anlamına gelmektedir. Gelecekte öğrenciler coğrafi kısıtlamalar olmaksızın evlerinin konforunda dünyanın en iyi üniversitelerindeki en iyi profesörlerin holografik derslerine katılabileceklerdir. Japonya'dan bir öğrenci ABD'deki bir profesörden ders alırken, Almanya'dan bir öğrenci de aynı sınıfta Çin'den gelen akranlarıyla sanal laboratuvarlarda işbirliği yapabilecektir.
Bu küresel öğrenme ortamı, kültürel alışverişi teşvik edecek, farklı bakış açılarını bir araya getirecek ve öğrencileri küresel vatandaşlar olarak yetiştirecektir. Ayrıca fiziksel olarak erişilemeyen veya tehlikeli olan bölgelerde, örneğin volkanik bölgeler, uzay istasyonları veya arkeolojik kazı alanları bile holografik teknolojiler aracılığıyla eğitim ve araştırma faaliyetleri yürütülebilir. Bu durum, eğitimde fırsat eşitliğini önemli ölçüde artıracak ve bilginin sınırlarını genişletecektir. Peki, holografik üniversitelerin fiziksel okulların sonunu getirme potansiyeli nedir? Bu, yanıtı karmaşık ve çok katmanlı bir sorudur. Bu soruya evet veya hayır şeklinde kesin bir yanıt vermek yerine bir dönüşüm ve evrim sürecinden bahsetmek daha doğru olacaktır. Birincisi, maliyet ve erişilebilirlik faktörü. Geleneksel fiziksel üniversiteler, devasa kampüslerin, binaların, laboratuvarların, kütüphanelerin bakımı, geniş personel kadrosunun, idari personel, güvenlik, temizlik vb. Maaşları ve kampüs içi hizmetler, yemekhane, yurtlar, spor tesisleri gibi yüksek işletme maliyetlerine sahiptir. Bu maliyetler doğrudan öğrenim ücretlerine yansır ve birçok öğrencinin kaliteli eğitime erişimini ciddi şekilde kısıtlar. Özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki veya düşük gelirli ailelerden gelen öğrenciler için bu durum, yüksek öğretime erişimde büyük bir engel teşkil eder. Holografik üniversiteler, bu fiziksel altyapı maliyetlerinden büyük ölçüde kurtularak eğitimi çok daha uygun fiyatlı ve küresel çapta daha erişilebilir hale getirebilir. Öğrencilerin yurt, ulaşım, yemek gibi ek masrafları ortadan kalkacak veya azalacaktır. Bu durum eğitimde sosyal adaleti artırarak yetenekli ancak maddi imkanları kısıtlı öğrencilerin de dünya standartlarında eğitime ulaşmasına olanak tanıyacaktır. İkinci olarak esneklik ve kişiselleştirme. Geleneksel eğitim sistemi genellikle katı müfredatlara, sabit ders saatlerine ve belirlenmiş sınav takvimlerine sahiptir. Bu yapı özellikle çalışan yetişkinler, ailevi sorumlulukları olan bireyler veya farklı öğrenme hızlarına sahip öğrenciler için esneklik sağlamaz. Holografik üniversiteler ise öğrencilere kendi hızlarında öğrenme, ilgi alanlarına göre ders seçme, farklı modüller arasında geçiş yapma ve kendi öğrenme yolculuklarını tasarlama imkanı sunarak eğitimi daha esnek ve kişiselleştirilmiş hale getirebilir. Öğrenciler sabah 3'te veya akşam 8'de evlerinden veya bir kafeden derslere katılabilirler. Yapay zeka destekli holografik platformlar her öğrencinin öğrenme stilini, güçlü ve zayıf yönlerini, ilerlemesini ve ilgi alanlarını detaylı olarak analiz edebilir. Bu analizlere dayanarak onlara özel içerikler, öğrenme materyalleri, kişiselleştirilmiş geri bildirimler ve hatta öğrenme partnerleri önerebilir. Bu sayede her öğrenciye en uygun öğrenme yolculuğu tasarlanabilir ve potansiyellerini en üst düzeye çıkarmaları sağlanabilir. Bireysel farklılıklar göz önünde bulundurularak öğrenme zorluğu çeken öğrencilere ek destek sağlanırken hızlı öğrenen öğrencilere daha ileri düzeyde konular sunulabilir.
Bu kişiselleştirme, geleneksel sınıf ortamlarında sağlanması çok zor olan bir avantajdır. Ancak bu büyük dönüşümün getireceği zorluklar ve potansiyel riskler de göz ardı edilmemelidir. En başta gelen zorluklardan biri teknolojik altyapı ve erişim eşitsizliği olacaktır. Holografik eğitimden tam olarak faydalanabilmek için yüksek hızlı ve güvenilir internet bağlantısı, güçlü bilgi işlem donanımları, bilgisayarlar, işlemciler, grafik kartları ve gelişmiş holografik görüntüleme cihazları, holografik projektörler, artırılmış gerçeklik başlıkları veya sanal gerçeklik gözlükleri gerekecektir. Ne yazık ki dünyanın her yerindeki tüm öğrencilerin bu teknolojiye eşit erişimi olmayabilir. Gelişmekte olan ülkelerdeki veya kırsal bölgelerdeki öğrenciler gerekli altyapıya veya cihazlara sahip olamayabilirler. Bu da dijital uçurumu daha da derinleştirebilir ve eğitimde yeni bir eşitsizlik biçimi yaratabilir. Hükümetler, uluslararası kuruluşlar ve eğitim kurumları bu eşitsizliği gidermek için aktif olarak politikalar geliştirmeli, gerekli altyapı yatırımlarını yapmalı ve dezavantajlı öğrencilere teknolojik ekipman sağlanması konusunda destek programları oluşturmalıdır. Kamu kütüphanelerinde veya topluluk merkezlerinde holografik öğrenme istasyonları kurulması gibi çözümler düşünülebilir. Diğer bir önemli zorluk ise insan etkileşiminin ve sosyal gelişimin korunmasıdır. Fiziksel kampüsler, öğrencilerin sadece akademik bilgi edinmekle kalmayıp aynı zamanda sosyal becerilerini geliştirdikleri, farklı kültürel ve sosyal geçmişlere sahip insanlarla etkileşim kurdukları, tartışmalar yaptıkları, kulüplere katıldıkları, liderlik vasıflarını geliştirdikleri ve ömür boyu sürecek dostluklar edindikleri yerlerdir. Kampüs ortamı, öğrencilerin kimliklerini keşfettikleri, kişisel ve mesleki ağlarını kurdukları bir laboratuvar gibidir. Holografik bir ortamda bu tür doğal ve zengin sosyal etkileşimlerin nasıl sağlanacağı önemli bir sorudur. Tamamen sanal bir ortamda öğrencilerde izolasyon, yalnızlık ve motivasyon eksikliği gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu nedenle holografik üniversitelerin tasarlanırken sosyal etkileşimi ve topluluk hissini güçlendirecek mekanizmaların entegre edilmesi kritik olacaktır. Örneğin sanal kampüsler içinde sanal sosyalleşme alanları, kafeteryalar, öğrenci salonları, spor alanları, interaktif sanal kulüpler, mentorluk programları, grup projeleri, takım tabanlı öğrenme etkinlikleri ve sanal etkinlikler, konserler, seminerler, kariyer günleri düzenlenebilir. Bu etkinlikler öğrencilerin birbirleriyle bağlantı kurmasını ve ortak ilgi alanları etrafında toplanmasını sağlayabilir. Ancak yine de fiziksel etkileşimin ve yüz yüze iletişimin getirdiği derinliği ve spontaneliği tamamen doldurmak zor olabilir. Hibrit modellerin, yani belirli dönemlerde fiziksel buluşmaların veya kampüs deneyimlerinin holografik eğitimle birleştirilmesi, bu sorunun üstesinden gelmek için etkili bir çözüm sunabilir. Eğitimciler ve öğretim metodolojileri de bu dönüşüme uyum sağlamak zorunda kalacaklardır. Geleneksel ders anlatma ve sunum teknikleri holografik bir ortamda yeterince etkili olmayabilir veya öğrenciler için sıkıcı hale gelebilir.
Eğitimcilerin, öğrencileri pasif dinleyiciler olmaktan çıkarıp aktif katılıma ve keşfe teşvik eden, etkileşimli, deneyimsel ve proje tabanlı öğrenme modellerini benimsemeleri gerekecektir. Bu, öğretmenlerin sadece bilgi aktarıcısı olmaktan çıkıp birer kolaylaştırıcı, mentor ve öğrenme deneyimi tasarımcısı rolünü üstlenmesi anlamına gelir. Holografik içerik geliştirme, sanal laboratuvar ve simülasyon tasarlama, öğrencilerin sanal ortamdaki performansını ve ilerlemesini değerlendirme, örneğin etkileşim süreleri, problem çözme yaklaşımları, işbirliği becerileri gibi yeni becerilere ihtiyaç duyulacaktır. Öğretmenlerin bu yeni teknolojilere adapte olmaları ve onlara hakim olmaları için kapsamlı hizmet içi eğitim programları ve sürekli mesleki gelişim fırsatları düzenlenmesi gerekecektir. Bu süreç, öğretmenlerin teknolojiye olan adaptasyon hızlarına ve açık fikirliliklerine de bağlı olacaktır. Ayrıca müfredatın da bu yeni öğrenme ortamına göre yeniden tasarlanması gerekebilir. Geleneksel ders kitapları ve statik materyaller yerini dinamik, interaktif, güncellenebilir ve kişiselleştirilebilir holografik modüllere, sanal gerçeklik deneyimlerine ve artırılmış gerçeklik uygulamalarına bırakacaktır. Disiplinler arası yaklaşımlar daha kolay benimsenebilir çünkü farklı alanlardaki konular holografik simülasyonlar aracılığıyla birleştirilebilir. Örneğin bir sanat tarihi dersi, antik yapıları holografik olarak yeniden inşa ederek mimari, mühendislik ve sosyal bilimler perspektiflerini bir araya getirebilir. Öğrencilerin sadece bilgi edinmeleri değil, aynı zamanda problem çözme, eleştirel düşünme, yaratıcılık, işbirliği ve dijital okuryazarlık gibi 21. yüzyıl becerilerini geliştirmeleri hedeflenmelidir. Bu beceriler hızla değişen dünyada başarı için hayati öneme sahiptir. Holografik üniversitelerin ortaya çıkışı, üniversitelerin rolü ve işlevi hakkında da önemli soruları gündeme getirecektir. Üniversiteler sadece belirli bir coğrafi konuma bağlı bilgi aktaran kurumlar olmaktan çıkıp küresel çapta bir öğrenme platformuna dönüşebilirler. Belirli bir şehir veya ülkedeki kampüs sınırları içinde kalmak yerine dünyanın her yerinden en iyi akademisyenleri, araştırmacıları ve öğrencileri bir araya getirebilirler. Bu durum küresel rekabeti artırabilir, üniversiteler arasında yeni işbirliği modellerini, örneğin ortak holografik dersler, sanal araştırma merkezleri teşvik edebilir ve bilgi üretimi ile paylaşımını hızlandırabilir. Ancak bu küresel rekabet bazı üniversitelerin geride kalmasına veya kapanmasına da yol açabilir. Bu nedenle üniversitelerin kendilerini bu yeni çağa göre konumlandırmaları ve dönüşüm stratejileri geliştirmeleri gerekecektir. Ayrıca akreditasyon ve diploma tanıma gibi konularda yeni düzenlemeler gerektirecektir. Holografik bir ortamda alınan diplomaların ulusal ve uluslararası düzeyde nasıl tanınacağı, hangi standartlara göre değerlendirileceği ve iş piyasasında ne kadar geçerli olacağı üzerine kapsamlı tartışmalar yapılması ve uluslararası anlaşmaların sağlanması gerekecektir. Bu, sadece ulusal eğitim bakanlıklarının değil, UNESCO gibi uluslararası kuruluşların da dahil olduğu karmaşık bir süreç olacaktır. Hukuki ve etik meseleler de bu dönüşümün önemli bir parçası olacaktır.
Öğrenci verilerinin gizliliği ve korunması, siber güvenlik tehditleri, sanal ortamda telif hakları, fikri mülkiyet hakları ve akademik dürüstlük gibi konuların ele alınması ve yasal çerçevelerinin oluşturulması gerekecektir. Holografik derslerde kaydedilen verilerin, öğrenci performansı etkileşimleri, kişisel bilgileri nasıl saklanacağı, kimlerin erişebileceği, bu verilerin kötüye kullanımının nasıl önleneceği ve veri ihlali durumlarında sorumluluğun kimde olacağı gibi sorulara net ve şeffaf yanıtlar bulunmalıdır. Ayrıca sanal ortamda sahtecilik, intihal, kopya çekme gibi akademik dürüstlük ihlallerinin nasıl tespit edileceği ve cezalandırılacağı da belirlenmeli, bu konuda gelişmiş yapay zeka tabanlı denetim sistemleri geliştirilmelidir. Bu etik ve hukuki çerçeveler, holografik üniversitelerin güvenilirliğini, şeffaflığını ve sürdürülebilirliğini sağlamak için hayati öneme sahip olacaktır. Gelecekte holografik üniversitelerin sadece akademik eğitimle sınırlı kalmayıp sürekli mesleki gelişim ve yaşam boyu öğrenme alanında da büyük bir potansiyele sahip olacağı öngörülmektedir. Hızla değişen iş dünyasında bireylerin mesleklerini sürdürebilmek veya yeni kariyer fırsatları yakalamak için sürekli yeni beceriler edinmeleri veya mevcut becerilerini güncel tutmaları gerekmektedir. Holografik platformlar bu ihtiyaca esnek, erişilebilir ve etkileşimli çözümler sunabilir. Yetişkinler kendi programlarına uygun olarak evlerinden veya iş yerlerinden ilgi alanlarına ve kariyer hedeflerine yönelik sertifika programlarına, kısa kurslara veya beceri geliştirme modüllerine katılabileceklerdir. Şirketler ve kuruluşlar da çalışanlarına yönelik eğitimleri holografik ortamda düzenleyerek daha etkileşimli, gerçekçi ve verimli bir öğrenme deneyimi sunabilirler. Örneğin bir mühendislik firması yeni bir makinenin kompleks montaj süreçlerini çalışanlarına holografik simülasyonlar üzerinde pratik yaptırarak öğretebilir. Bir tıp fakültesi yeni cerrahi teknikleri risk almadan ve maliyetli fiziksel eğitim materyallerine ihtiyaç duymadan holografik ameliyat simülasyonları ile doktorlara pratik ettirebilir. Bu tür uygulamalar eğitim maliyetlerini düşürürken öğrenme verimliliğini artıracak ve çalışanların işbaşı performansını iyileştirecektir. Bu durum sürekli değişen iş dünyasında bireylerin ve kuruluşların rekabetçi kalmasına yardımcı olacaktır. Sonuç olarak holografik üniversiteler eğitimin geleceğinde devrim yaratma potansiyeline sahip, heyecan verici ve dönüştürücü bir vizyon sunmaktadır. Fiziksel okulların tamamen ortadan kalkıp kalkmayacağı belirsiz olsa da eğitim sisteminin önemli ölçüde dönüşeceği kesindir. Bu dönüşüm daha erişilebilir, esnek, kişiselleştirilmiş ve derinlemesine etkileşimli bir öğrenme deneyimi vaat etmektedir. Ancak bu vizyonu tam anlamıyla hayata geçirmek için teknolojik altyapı geliştirme, pedagojik yenilikler, hukuki düzenlemeler, etik tartışmalar, erişim eşitsizliklerinin giderilmesi ve en önemlisi insan faktörünü ve sosyal etkileşimi göz ardı etmeden teknolojinin sunduğu imkanları en iyi şekilde kullanarak geleceğin üniversitelerini tasarlamak gerekecektir.
Bu süreç sadece teknik bir dönüşüm değil, aynı zamanda eğitimin felsefesini, amacını ve toplumsal rolünü yeniden düşünme fırsatıdır. Geleceğin üniversiteleri belki de fiziksel kampüslerin sosyal ve topluluk odaklı yönlerini koruyarak holografik teknolojilerin sunduğu küresel erişilebilirlik ve kişiselleştirme avantajlarıyla birleşen hibrit ve zenginleştirilmiş öğrenme modelleri sunacaktır. Bu hibrit yaklaşım hem geleneksel eğitimin sağlam temellerini koruyacak hem de teknolojinin çığır açan imkanlarını kullanarak öğrencilere en iyi öğrenme deneyimini sunacaktır. Bu heyecan verici geleceğe doğru ilerlerken adaptasyon, yenilikçilik ve insan odaklı bir yaklaşım başarının anahtarı olacaktır. Holografik üniversiteler sadece bir teknolojik gelişme değil, aynı zamanda insanlığın öğrenme, bilgiye erişim ve toplumsal kalkınma şeklini yeniden tanımlayan bir paradigma değişimidir. Bu değişimle birlikte daha bilgili, daha donanımlı ve küresel sorunlara çözüm üretebilen nesiller yetiştirmek mümkün olacaktır.